Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den aldığım neon ışıkları deneyeceğim. İlk önce pilini taktığım, kurulumunu yaptığım flamingo ışığını göstereceğim. Bir dakika. Işığı da kapatayım. Bayağı aydınlatıyor. Şimdi öbür kalpli ve kaktüslü olanlarda nasıl kurulacağını göstereceğim. Şimdi onlara geçelim. Ben ilk olarak kaktüslüyü açacağım. İki parça çıkıyor. Bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Burada da yay var. Tam oturmazsa ışığı yanmıyor. Bunu açıyoruz. Pilini takıyorum. Şimdi bunu deniyorum. O kaktüslü. Bayağı güzel. Şimdi öbür kalpliyi deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi onu da aynı pille takacağım. Çünkü denemek için getirdim bunları. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da aynı şekilde takıyoruz. Bir dakika. Şöyle takalım. Bunu da ışığı kapatalım hemen. Bu da güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzeller, parlıyorlar. Şimdi öbürünü de açayım. Tamam.